Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Bir önceki bölümde çok kötü giden bir Galatasaray vardı. Artık bir şey düzeltmemiz lazım Atalanta maçıyla. İstiyorsanız buna Atalanta maçıyla başlayalım. Şimdi burada bir galibiyet her şeyi değiştirir. Bakın Avrupa Ligi'nde bir anda ilerlememizi sağlayabilir. Lütfen diyorum takımıma. Lütfen takımım gol atarsak lütfen rica ediyorum defansa yardım edin. İstanbul'da iyi oynadık arkadaşlar. Bakın son saniyelerde ekledik golü. Burada da oynayabiliriz. Çekinmeyelim onlardan. Çekinmeyelim onlardan. Haydi arkadaşlar. Orkun yürü. Kerem sen de yürü. Şimdi. Offside yok. Offside yok. Aç yeri. Aç yeri. Vaa! Ali vur oğlum. Vur oğlum Ali. Tamam iyiyiz iyiyiz. İyiyiz. Gittin. Gittin. Gittin, offside yok, gittin. Allah aşkına bir şey yap ya. Ya topu istemiyorum ki sen belki bir şey yaparsın diye. İstesem bu sefer çok top istiyorsun diyecekler. Ama niye koşuyu devam ettirmiyorsun be baba? Ali. Ali. Ali süpersin. Ali. Allah kahretsin nasıl atamadım ya. Finishing'im çok kötü. Pessina. Pessina. Are you okay? Are you okay? What's your problem? Ak. Arkadaşlar şey diyorum. Taylan sen şimdi İngilizce bilmediğin için iyi misin diyorum. Burada ooo, bacağını kırmışım, bacağını kırmışım. Bacağını kırmışım burada. Of of of. Çocuğun bacağı dönmüş. Yani yapacak bir şeyim yok. Benim de ayı gücüm var. Ne yapayım yani? Kasti bir şey yapmadım. İsteyerek yapmadım asla. Asla yapmam isteyerek. Kerem öyle duruyorsun da hani bir müdahale yaparsan kardeşim. Bomboş duruyorsun ya. Çekil önümden, çekil. Beyler bomboş bomboş. Bomboş kale aman. O Emre yanlışlıkla topu aldın kanka. Hayırdır? Yanlışlıkla falan oraya şey yardım etmeler falan. Oğlum yanlışlık olmasın. Allah'tan burada yemedik. Allah'tan kötü vurdu ya. Ali. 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 Hadi be. Hala paslarım falan iyi değil. Hala paslarım iyi değil. Vuracağım. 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 Dedim vuracağım diye. Fatih hocam senin için. Hocam senin için hocam. Gel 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 hocam sen neredesin? Hocanın oğlu küs müyüz ya? Böyle bana paf takımdan oyuncu gönderiyorsun yanıma. İşte bu. İtalyanlar şu anda çıldırıyor hocam. Sen seversin, zamanında sana artistik yapmışlardı bunlar hocam hatırlarsan. Nasıl gittim ama? Nasıl gittim orada bir anda önümü açtım. Şurada. Şu hareketim nasıl ama çalımım? Güle güle canım. Aldım. Onu da sakatlarım bak he. Yapmayın. Yine bomboş. Yine bomboş. Yapmayın. Yapmayın. Dokun. Dokun. Oh. Oh. Galip gelmemiz lazım. Ne olur. Avrupa devam edemeyiz. Oh be. Hadi hadi hadi.
Aman aman aman, kale kale kale. Oh. Arkadaşlar defansa yardım be. Çok iyi. At. Gel. Aa, ayağım. Ayağımı kırdılar. Hayır lan. Kimin ayağını kırıyorsunuz? Hocam yemin ederim var ya, yaptın çok ayıp. Yaptın çok ayıp. Burada deplasmandaysa yaptın çok ayıp senin. Bu kaleci bunu yer. Bu kaleci bunu yer. Hayır. Hayır, vurun, uzaklaştırın. Oh. Oh. Aman. Aman aman. Out, elleme. Elleme out. Oh be. Tamam. Uzun vurmak zorundayım yoksa yapacak bir şeyim yok. Yapacak bir şeyim yok. 8 kişi bastırıyorlar. Ne yapayım? Ne yapayım? 8 kişi bastırıyorlar. İnanılmaz baskı yiyoruz beyler. Hocam bitti. Oh be. Oh. Çok iyi be. İyi çıkardınız. Şimdi bana. Yerden oynasan daha iyiydi ama olsun. Ali. Ali. Arka direkteyim. İndirdim. Bitti. Bitti be, bitti be, bitti be, bitti be, bitti be. Oh be, yendik. Yendik, Avrupa'da devam edebiliriz. İstanbul'da da yenebiliriz. Tayland İstanbul'da yardım etsen İstanbul'da da yeniyorduk biliyor musun? Hocam Fatih hocam senin için. Arkadaşlar bizim için gerçekten çok önemliydi. Gerçekten çok önemliydi ve kazanmasını bildik. Deplasmanda kazandık. Man of the match oluyoruz. Golümüzü attık. Young Boys da kazanmış. Şimdi Zulte'yi mutlaka yememiz lazım. Atalanta zaten Young Boys'u bence yener. Antalya maçında hocam çok yorgunum. Hocam çok yorgunum. Benden bir şey bekleme. Ben çok yorgunum. Hızlı simüle diyorum Antalya maçını. Kazanıyor muyuz? Kendi evimizde kaybediyoruz ya. Kendi evimizde kaybediyoruz hocam. Bu kaleciyle kazanamayız. Hep söylüyorum. Niye kaleci almadın hocam? Yani kaleci kötü olduğu için kazanma şansımız yok hocam. Oyunun bug'ı kaleci. Evet. Hatayspor maçı. Yine bir simület. 2-1 kaybettik. Gol attık. Burada hiç olmadı golümüz var. Hiç olmadı skora katkımız var. Bir şeyler yaptık. 11 yaptık sanıyorum skora katkıyı. Zulte maçı mı? Young Boys maçı. Şimdi ben 4'üm. Zulte'de 4. Atalanta 5. Ben burada kazanırsam 7 yaparım. Bu maçı mutlaka kazanmamız lazım. Mutlaka. Ersunlar oynuyor. 66'lık kale, stoperimizde 61'lik stoper oynuyor. Sağ bekimiz 63'lük. Çok kötü kadromuz var ya. Bugün ya tamam ya devam diyoruz. Bakın bunların ilk maçında hocam beni sahaya sürmedi. Yok bu maç değilmiş ya. Young Boys'a karşı oynuyormuşuz. Olsun tamam. Hadi arkadaşlar. Haydi. Alalım şu maçı be. Duncan. Kom. Woohoo. Bugün var iyiyim iyiyim. Modum da iyi bugün. Aynen bak oyun böyle kurulur. Ters kanada dönmelere bak. Bak oyun böyle oynanır beyler. Kendime gelmeye başladım ya. Overall'ım yükseliyor biraz. Havadan aynen. Gel gel benden top mu alacaksın? Olcan yürü. Ya ama işte şu paslarım.
Çok kötü ya. Paslarımı geliştirmem lazım. Şu devre arasına girelim de overall'ımı biraz arttırayım ya. Boş geliyorlar, boş. İyi oynuyorlar beyler. İzin vermeyelim. Bak araya bir pas atacak, araya gol yiyeceğiz. Bunu olmasın bak. Klasik. Klasik. Oh be, hele şükür. Hele şükür defansa birisi topu dokundu. Geldim. At onu. Hadi be. Güzel güzel. İyi orta açtın. Hocam. Hocam ne yapayım? Şişkoyum, zıplayamadım kızım hocam. Bu ne ya, Spider-Man gibi. Offside. Hocam offside, teşekkürler. Beyler bakın çok iyi şey yapıyorlar ha, söyleyeyim. Havadan atma oğlum, havadan atma. İyi oynuyorlar. Araya kaçırmayalım. Araya kaçırmayalım. Ben mi? Ben ondan ben yapayım. Ondan ben yapayım. Orta saha bomboş. Offside, offside hocam. Hocam offside. Hayır. Hayır, geliyorum. Geliyorum, yeme kaleci, yeme be. Helal be. Helal kale. Helal kale be. Yine bomboş. Yine stoperlerimiz yok. Yine stoperlerimiz yok. Arkadaşlar. Olmaz ama bakın böyle. Aa! Kale! Kaleci ne yapıyorsun? Ya kaleci ne yapıyorsun? Ya inanamıyorum böyle bir şey yaptığına kaleci ya. Kaleci ne yapıyorsun? İnanamıyorum. İnanamıyorum böyle bir şey olduğuna. İnanamıyorum. Allah kahretsin böyle işi. Allah kahretsin böyle işi. İnanamıyorum. Ve buradan vuracağım. Çekil önümden. Bütün moralim bozuldu şu anda, biliyor musunuz? Şimdi havadan! Havadan! Aldım. Kötü pas isteğimi. Ne kötü pas isteği ya? Manyak pas isteği yaptım. Ne kötü pas isteği? Taylan onu biraz erken atsan var ya. Biraz erken atsan onu var ya, karşı karşıyayım biliyor musun? Geç attın Taylan bak. Vallahi o pozisyonu görebiliyor muyuz bilmiyorum ama Taylan pozisyon tekrarı. Vallahi görüyoruz. Bak. Bak şurada atsan karşı karşıyayım bak. Bekledin bekledin bak. Sağ yanına atsan karşı karşıyayım. Sağ yanına atsan. Alıp sol ayağına atıyorsun. Ah be. En aşağıda gidiyor musunuz? En aşağıya at. Şimdi araya. Araya. At onu. At onu. Ya yapma be oğlum ya. Ben daha ne yapayım abi size ya? Ben daha ne yapayım ya? Bakın bunlara 3 puanı vermememiz lazım. Bir gol her şeyi değiştirir. Bir gol her şeyi değiştirir. Bunlara 3 puan vermememiz lazım. At. Süpersin. Kötü pas atmışsın. Kötü pas atmışsın. Olsun. İlerideyim ben, olsun. Beyler bunlara puan vermeyelim. Bak 3 puan her şeyi mahveder. Bunların alacağı bir 3 puan. Aynen. Araya. Hadi. Baskı. Kurun şu baskıyı.
Fatih hocam ha 1-0'a 3-0 ne olur şu takımı ileri çıkart hocam ya. Defans oynuyoruz hala. Hızlı. Yürü. Yürü. Yürü be. Yürü be. At şunu. Allah kahretsin, keşke vursaydım. Keşke vursaydım. Geçer zannettim be. Gel. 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 Aa, yerde ya hocam penaltı. Gel oğlum. Atın lan. Ah, bir gol lazım. Ya mükemmel plaseyi vuracaktım. Ayağımın altından geçti top ya. Beyler hadi be. Bir gol lazım be. Hadi. Bitirme, bitirme, bitirme. Biz de olunca ben bitiriyorsun. Arkadaşlar o pozisyonda gerçekten kendim atabilirdim belki ama kendi oyuncumun eskisi gibi iyi olmadığını biliyorum. Yani ceza sahasının içinde karşı karşıya avuta falan vuruyor. Dedim ki kesin bunu da atamayacağım. Yani oyuncunun çünkü overall'ı kötü olduğu için. Ama dedim yanımda oyuncu var, boşta oyuncu var, onu atayım. Atamadık. Ya çünkü atamasaydım bu sefer diyecektim ki oğlum niye atamıyorsun? Niye pas vermedin diye kendime kızacaktım. Keşke kendim vursaydım. Ama tabii ki olaylar bittikten sonra konuşması kolay. Evet, hızlı simüle diyeceğiz. Hızlı simüle ediyoruz. Kalecimiz çok kötü olduğu için arkadaşlar. Yani herkese yeniliyoruz şu anda. Çünkü kalecimiz belki de ligin en kötü kalecisi olabilir overall olarak, bilmiyorum. Yani nasıl oluyor? Gerçekten anlam veremiyorum hocam. Yani nasıl Galatasaray takımı kaleci alma, 57'lik kaleciyle oynuyorum, inanamıyorum ya. 1-0 kazandık. 1-0 kazandık. Bu arada Orkun Kökçü 59'da benim yerime girmiş. Girdiği gibi atmış. Arkadaşlar 57'lik kaleciyle falan oynatıyor Galatasaray takımını ya. Çok ilginç gerçekten. Evet, ligin bitimine az bir dönem kaldı. Ben overall'larımı bir önce vermek istiyorum. Karagümrük maçı. Hızlı simüle ettik Karagümrük maçını. 3-2 kazandık burada. Yine Orkun Kökçü yerimize girmiş. Nasıl kazandık? İlginç ama kazandık. Toplamda kaç gole katkımız var şu anda? Devre arası geliyor çünkü. Toplamda gol katkımız kaç bizim? 12. Yani 3 tane daha lazım bize ama bu maç bizim için işte dananın kuyruğunun koptuğu yer burası ama Atalanta maçı çok şey. Yani ben burada Zulte'yi yenersem overall kaç Zulte'nin? Eksi 2. Benim kaç? Benim de eksi 2. Ben burada Zulte'yi yenersem arkadaşlar Atalanta Young Boys maçı berabere bitmesi lazım ya da Young Boys'un yenmesi lazım. Haydi çocuklar. Zulte'yi yeneceğimizi düşünüyorum. Kazanacağız bence. Nerede oynuyorum? Güzel de bir yerde oynuyorum. 3 defans oynuyorlar ama Young Boys. Lütfen yenilme lütfen. Arkadaşlar bakın bugün biz ya tamam ya devam maçına çıkıyoruz. Tabii ki öbür maç da önemli. Kaptan ben konuşma yapıyorum ama yanlış anlamıyorsun değil mi?
Yok abi, sonuçta senin bir kariyerin var. Sağ ol kardeşim. Arkadaşlar ya tamam ya devam maçına çıkıyoruz bakın. Tamam mı? Yani burada kazanacağız biz. Diğer maçın skoru önemsiz. Biz kazanalım. Diğer maçın önemi yok. Yani şöyle önemi yok. Biz kazanalım önce. Biz kendi işimizi yapalım. Kendi işimizi yapmadıktan sonra diğer maç ne olduğunun önemi yok. Hadi. Offside taktiği yapıyorlar ha. Ali. Tamam Ali. Tamam Ali, güzel. Olsun kardeşim, olsun. Beyler moral bozmuyoruz bugün, hadi. Yalnız takımı çok beğendim. İleride iyi pres yapıyorlar. Offside taktiği falan yapıyorlar. Yani tam bir hoca dokunuşu görüyorum şu anda rakipte. Güzel oğlum. Ali. Güzel. Ceza sahası içine koşu yaptın gördüm ama ya koşularınıza da güvenemiyorum artık. Böyle yavaş koşuyorsunuz. O koşuyu devam ettirsen gol atacaksın biliyor musun kanka? Gel gel gel. Tamam. Ali. Gel gidelim beraber. Aynen güzel yaptık. Gel şimdi kanka. Süpersin. Atabilir misin? Hadi be. Tamam olsun olsun kardeşim. Gençsin. Yaparsın bir şeyler hadi. Kale inşallah yine elinden kaçırırsın be. Ben şu kalenin içine gireyim de sen ne olacağı belli olmaz çünkü şimdi senin yapacağının. Ben en iyisi kalenin içine durayım. Beyler ilk yarı bitmek üzere. Biz sürpriz gol yemiyoruz. Bir sürpriz gol yemiyoruz. Bir sürpriz gol yemiyoruz. Offside hocam. Kafayı yemek üzereyim ben şu anda ya. Yani gerçekten kafayı yemek üzereyim ya. 25 kişinin arasından. Yani 25 tane oyuncuyuz. Şurada topu alamıyorsunuz. Şurada bak 8 kişinin arasından topu pas atmış adama ya. İnanamıyorum ya. Adama pas atmış ya. Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Fatih hocam. Fatih hocam artık bir dokunuş yapacak mısın hocam? Bir dokunuş yapacak mısın artık? Bir çift forvet falan 3 defans bir dokunuş yapacak mısın? Atalanta da önde zaten. Ben artık ilerideyim beyler. Kusura bakmayın yani. Defansta oynayın, ne yapayım? Hoca risk almıyor, ben alayım bari, ne yapayım? Offside, offside. Hadi arkadaşlar ilerideyim ben. Yapamayacağım yani, yardım edemeyeceğim, kusura bakmayın. Alın artık şu topu be. Heh. Bir daha. Tamam at aşağı. Yetişebilir mi? Orkun. Ya Orkun be. Orkun be. Oyna. Yürü. Yürü. Bir daha. Bir daha. Yürü be. Yürü be. Yürü kaleye. Kaleye yürüsene. Kaleye yürüsene. Ne geri dönüyorsun?
Ya yok, ben bırakacağım ya. Futbolu bırakacağım ya. Niye geri dönüyorsun ya? Sana yılın pasını atıyorum. Gitsene kaleye ya. Yeter lan. Şimdi Duncan. Çekil önümden. Çekil önümden. At şunu. At şunu. İnanamıyorum ya. Ben daha ne yapayım ya? Ben bu ne yapayım ya? Bitti Avrupa mücadelesi. Bitti. Bitti bitti. Bitti tamam bitti. Bitti. Hala geri koşuyorum. Bitti, Avrupa mücadelesi bitti bizim. Bitti tamam, bitti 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 bitti. Evet. Harika, harikayız. Harikayız. Fatih hocam hiçbir dokunuşun yok hocam. Hiçbir takıma pres verme. Takıma hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bizi Fatih Hoca getirmiş olabilir ama doğruları söylememiz lazım. Hiçbir dokunuş göremiyorum. Hiçbir dokunuş. Kupadan eleniyoruz. İleride baskı, çift forvete dönme, 3 defansa dönme, çift forvet, 5 ne bileyim hiçbir şey yok. Takım ileride pres yapmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Hoca dokunuşunu asla göremiyorum. Asla. Erzurumspor maçı hızlı simüle ediyoruz. Bu sezon bu kaleciyle 2-1 kazandık, gol attık. Gol attığımız bizim için iyi oldu. Çünkü overall'larımızı yükseltmemiz lazım biliyorsunuz. Devre arası geliyor. Şu andaki 8-6 14. Bir tane lazım. Bir tane. Bir gol ya da bir asist lazım. 15 yapıp hiç olmadı 3 overall birden alalım. Hiç olmadı 3 overall birden alalım. Cagna oynuyor. Bir tane gol falan bir şey lazım be. Bir gol lazım, bir şey lazım. Yapabildik mi acaba bilmiyorum. Bakacağım şimdi 15 oldu mu, bir asistimiz falan filan var mı diye. Asistleri, golleri gördüm. 8-7 asist yapmışım. Çok güzel, 15 olduk. 15 olduk. Yani 3 tane birden alabileceğiz arkadaşlar birazdan. Bu arada Kasımpaşa maçında sessiz kaldım. Kesin İsmail orayı yanlışlıkla kesmiş olabilir belki. 0-0 bitti maç. Ligde 11. sıradayız. Küme düşmeye doğru gidiyoruz ve şu anda sanıyorum ki artık Ocak gelecek gibi gözüküyor ve Ocak geldiği zaman da biliyorsunuz ki bizim overall'ımızın yükseleceğini. Evet. Transfer dönemi sanıyorum ki açıldı. Evet, transfer dönemi açıldı. Tek istediğim artık takımın bir kaleci alması ve şu anda bizim overall'ımızda şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar kaç overall'dayız? 72 overall'dayız. Tamam. 72 overall'dayız. Peki kaç golü kaç asist yaptık? 8-15. Yani ne diyoruz? 15 olduğu için arkadaşlar 3 tane overall birden alabiliriz. 3 overall birden alacağız. Şöyle baktığımız zaman dayanıklılığımızı 90 yaptık. Çünkü artık çok kilolu olduğu için güçlü yani artık dayanıklı oldu. Bir de şeylerde arkadaşlar çok çabuk dayanıklılık bitiyor. Hızlanma 73, biraz hızlanmayı arttırabiliriz. Sprint hızımız da çok düşük. 73-73. Çevikliğimiz biraz iyi ama şutumuz çok kötü. Ben şut nerede mesela? Bir dakika bakalım. Uzaktan şut 78. Uzun pas. Pasımız da mesela çok kötü. Ya şut nerede? Bitiricilik nerede? 79. O da çok kötü. Orta açma mesela gereksiz 94. Onu biraz düzelteceğim.
He bak en altta arkadaşlar görüyor musunuz? Şut gücü 64. Onu yükseltmem lazım biraz. O da mesela çok kötü. Neyse 72'yiz, 75 olacağız. Arkadaşlar şu anda yaptım. Sizlere de göstereyim istiyorsanız 75 oldum. Neleri düzelttin derseniz şöyle bir göstereyim size. Burada biraz hızlanmayı 90 yaptım. Biraz daha hızlı olsun diye. Sprint hızını 80 yaptım. Çevikliği 81. Şöyle bir bakalım. Bitiricilik 79. Driblingi biraz yükselttim, 85 yaptım. Kısa pası 88 yaptım çünkü çok düşüktü. Bakın şut gücü 63 falan da onu 80 yaptım. Uzaktan şutu 90 yaptım çünkü ayak içiyle iyi vuruyorum. Orta açma biliyorsunuz 90'daydı. Onu 70'e indirdim. Bazı şeyleri indirdim ki gerek yok yani kullanmadığım şeyler olduğu için. Ve oyuncu biraz daha iyi bir oyuncu oldu. Yani 75 overall'ımız var. İyi bir oyuncu oldu. Bir sonraki bölümde daha iyi bir oyuncu olduğu için daha iyi şeyler yapacağını düşünüyorum. Sadece şurada durdurup bir şeye bakmak istiyorum tekrar. Acaba takımımız bir kaleci transferi yaptı mı diye şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, 66'lık kalecimiz var. Kalecimiz hala bir takımımız kaleci transferi ne yazık ki yapmamış. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atmadan lütfen çıkmayın. Hoşçakalın.